Dokuzuncu güne ya. Hoş geldin, ben buna devam edeceğim ya.
Estio chorosznej dennaja ać akari stańska.
Ay, sabah on bir ile öğleden sonra üç arası İliş, Zagır, Grazduk, Azar. Zina yasak değil. Albaraklı, İnik Teker. Hala bu kötü olanını arıyoruz. <coughs> Gel gel. Albaraklı.
Atajcie.
Ateş yavrum.
Obar, nie madre problem.
Arabadan miyim bakıyorsun, belgelerini vermeyip bütün dikkatleri üstüne çektin.
Nie madre rozpravidelić do gruzku.
Şimdi belgelerini ver bakayım.
Atmatur.
Deniz Birleşik Rally otuz bir Ekim üç Aralık. Valerian Dvali Duli. Bunun rengi de başka. Birleşik Rally mavi. Turkuaz değil. üç üç demiş. Bakalım üç. Eagles dört. Petrol varili Konşimento yanlış. Çevir.
Ada. At Maduro.
Y E P altmış altı elli altı I T on iki yetmiş dört Y üç seksen bir. Tamam. Tip doğru. Ee, kilo yanlış. Pazar beş doğru. Pazar beş sokmuyorduk değil mi? Pazar beşi normalde sokmamam lazım da saat kaç? Saat on bire yirmi var. Red.
Nie tap.
İnik teker. yedi yüz elli kilo.
Propszać! Madre Ilio Astaroj!
Bu da aynı yükle gelmiş.
Atajcie, wariszu komand... Arosko propsza amad.
Belgelerini ver.
Atmatur.
Bir de arabadan in be. İn bir sen. Hoşlanmadım senden.
Bunları yakalım.
Duro wasza robotsa. I madre broniezy ta jeb.
İşimi yapacağım tabii. Geri zekalı. Sana mı soracağım ne yapacağım? Araba yeni kasa galiba. yetmiş dokuz model bu. Sıfır mı aldın dayı bunu? Bir bakayım. İki, bir tane inik teker gördüm. İki bozuk far gördüm. Hmm. Tamponlar yerinde. Camlar yerinde. İki teker yerinde. Salak inik. Ayna. İki ayna yok. Ne yaptın? Beş takla mı attın dayı bu arabayla? Üç üç. Bu nasıl tip ya? Hele bakayım. Parlamışsın kardeş. Hoşuma doğru. Erkeği. sekiz Mayıs on bir Ağustos. Momo. İsim de yanlış. C G V E elli beş yirmi beş dört X K yine doğru. bin iki yüz dört yüz seksen. Evet. Bunlar doğru. Araç tipi doğru. Konşi doğru. Bunlar doğru. Tamam. Ya sıçayım. Oğlum şunu otomatik yüklesene ya.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Şuradan çıktım mı yükle işte ya. Evet.
Ona ja nie ta po.
Öyle bir gün işte kardeş. Sakallarını kesmeseydin keşke. Hadi atla. Albaraklı.
Szolek.
Evet gülüm.
O, barodobar.
Araçtan dışarı çık. Araçtan dışarı çıkalım.
Akro nur masz meno czas.
Çok konuşmayalım.
Atrycz.
Belgelerimizi verelim.
Akrowrotaj.
Miroslav, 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 Miroslav. Tamam. Bakacağız. Bakacağız.
Hm? At Maduro.
Yapacaksın tabii götüm. Hadi. Kaç kiloyuz? Olur. Renkler beni bir cezbetmedi. Doğruymuş. Şuna bakacağız. Şuna bakacağız. Deterjan bir, gübre bir, valiz üç. dokuz Mayıs. dokuz Mayıs. Sikinti yok ki. Veriyorum. Verdim ayarı. Hadi bakalım.
Atlishta.
Araba temiz. Bunlar. Fuck. Bir far kırıkmış. Bir fardan geçti. Ayna yokmuş ama. Şu aynaları nasıl gözden kaçırabiliyorum?
Snego dajnara.
Bilemiyorum ya. Al. Ver.
Propšaju od dokumentu.
Belgelerini ver. Al var, haklısın sen. Arabadan in. Saçlar benim saçlarım gibi. <laughs> Gür. V F G otuz üç yetmiş yedi S E. Bir tek albaraklı olduğu için şüpheli şu an. Başka bir şey yok. Mis. Cüneyt Amiri. Cüneyt. Cüneyt. Cüneyt Amiri. yirmi dört Mayıs, yirmi üç Aralık. Azam yetmiş iki, iki bin otuz kilo. V F G otuz üç yetmiş yedi S E. Albarak. Geç. Temiz araba.
Akaristańska atlişta.
Araba temiz, arabada bir bok yok. Varlar marlar yerinde. Önder.
Akro nurmajesz meno czas.
Yavşak gibi yüklemişsiniz arabayı. Güneş.
Obar, tobar.
Belgeni ver.
Atryć, akro wrotaj.
Yakalandın.
Warasto, cipka. Atajcie.
Wać was idu? Arosko wariszu.
Aradan Kamilleri kolay yakalıyorsun ya. Üç keçi.
Atajcie, wariszu komandiru. Propsza rado.
Belgelerini ver.
Wszem bude to porядка.
Agastan dayan naran naran dayan dayan naran falan filan on üç Mayıs. Üç keçi Grazdük L X G olur. Kilo kaç olur. Ve araç etrafı bakalım şöyle. Tabii sol bakalım, aynalar yerinde. Temiz araba geç.
Rado tuksaju amuanu, a czysta.
Hadi sen de hoşça kal. Gangsterlar için darbecilere yardım edeceğiz.
Atma idite od ticha.
Atajcie, waliszu komandiru.
Utrošne. Me madre wartnej robotca.
Hı hı.
Cnego dajnale.
Araç alacağım ya. Zavedi alacağım ya. Yeah, wonderful. Araç değiştirmeden para almıyorlar lan.
Hmm? Adaman.
Yok. Araç değiştirmeden para alsa zaten döverim ya. Bir dünya yok.
Yolu takip ediyoruz. Ha şimdi temiz temiz gideyim ölmeden. Öldürmeden. dört yüz dolarım boşa gitti ya. İnsan hayatı iki yüz dolar. Öldürüyorsun iki yüz dolar veriyorsun. Hayatına devam ediyor. Evet. Evet beyler. Hadi gidiyoruz. Bir dakika, bir dakika uşağım. Kara bayrak var orada, ne iş? Oh. Yeah. Hoppa. Aşağılık köpeğe bak, ne yapıyorsun lan? otuz dört. İnsan evladı. Ne oluyor lan? Hızlı hızlı hızlı. Ölmek üzereyim. Aa! Onu oyunu bozuverim, anlayamazsın. Anam. Backstep yaptım. İyice. Sen siye lan. Cephanesi. Sana varmış. Para. Allah. Atladı mı? Doşladı mı artık? Ne oldu? Arkadakini vurdum.
Policja bydlo!
Komiser Kadıbudu. Sigara. Para. A a a. A. Geber köpek. Vodka sigara. Keyif orospusu sen. Öl. Aa. Oğlum feci şekilde can vereceğim.
Sanırım darbe kuvvetlerini öldürdüler. Bana koyayım, şu an hepsi niyeyse benimle çatışıyor beş tane. Lavuk var. Üç tane lavuk var. Daha iki de burada. Bak. Kaçak. İlaç cephanesini almayacaktık ki. Sus. Ve yalamaya devam et dostum. yedi yüz yirmi. Tabanca. Tabanca. Para. Vodka. Vişneli vodka yok mu? Kar otomatik silah. Bıçak silah. Vodka. Gel. Bir şey parladı gene. Kar otomatik. Yine vodka. Duvar da parlıyor. Anasını satayım. Ney? Tabanca. Tabanca, tabanca, tabanca. Tabancam yok ya. At lan. Sigara. Kaçak silah. Makineli tüfek. Çörek. Kaçak silah. Başka bir tabanca daha. Bitti, gidiyorum. Yeter. Bu arabada daha fazla mahkum ya da mal taşıyamıyorsun. He. O işi daha da bitmek istiyorsan Kraz dükkanını alırsın. Ben sonuna kadar gitmeyi planlıyorum ya. Görevler zorlaşıyor. Adam sayısı artıyor da. Genel manada kolay ya. Iıı.
Atajcie powrotnej, wariszu.
Hoş bulduk yoldaş. Bana geceler. Tamam mıyız?